Merhaba, ben Mehmet Emin AYDEMİR. 2019 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. Öğretim Programı'nı dönem birincisi olarak tamamladım. Şu an İstanbul Üniversitesi'nde Ticaret Hukuku Yüksek Lisans öğrencisi olarak eğitim hayatıma devam ediyorum. Sizlerle İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi tercih etme nedenlerimi ve buranın bir mezunu olarak düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bir üniversite tercih edilirken öncelikle akademik kadrosuna bakılmasının gerektiğini düşünüyorum. Hukuk Fakültesi özelinde bu husus daha da önemli bir hal alıyor. Zira nitelikli bir hukuk eğitimi almış olmak bu alanda öne çıkmanın ön şartını oluşturuyor. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Türkiye'nin en zengin akademik kadrolarından birine sahip olduğu için oldukça nitelikli bir hukuk eğitimi sizleri bekliyor. Derslerde sadece teorik bilgilere değil, pratiğe yönelik bilgilere de yer verildiğinden henüz üniversite sıralarındayken olaylara hukuki olarak yaklaşabilme kabiliyeti kazanmış oluyor. Hukuk Fakültesi için önemli olan diğer bir konu sağladığı kütüphane imkanı olduğunu düşünüyorum. Hukuk eğitimi esnasında hem ders çalışabilme imkanı hem de eski ve yeni kaynaklara ulaşabilme imkanı sağlayan kütüphaneler oldukça önem arz ediyor. 4 yıllık lisans eğitimi hayatının büyük bir kısmını İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi kütüphanesinde geçirmiş biri olarak rahatlıkla hem tarihi iç yapısı hem de bünyesinde barındırdığı on binlerce Türkçe ve yabancı kaynak ile büyüleyici bir kütüphane olduğunu söyleyebilirim. Üniversitenin kampüsü, binaları ve yapıları ise tümüyle tarih kokuyor ve bunların içinde eğitim almak büyük bir ayrıcalık sağlıyor. Belki de Türkiye'de üniversite dendiğinde akıllara ilk gelen tarihi ana kapısı bile bu üniversiteyi seçme nedenlerimden birisi olmuştu. Yine etkin kulüpleri, yurt dışı değişim programları, seminer ve konferans imkanlarıyla da İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin farkını ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne bağlı vakıflarca öğrencilerine sağlanan burs imkanları da bulunuyor ve bu da eğitim hayatınıza oldukça kolaylık sağlıyor. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni anlatmak dakikalara sığdırılamaz. Bu yüzden özetle belirtmek isterim ki İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi bir markadır ve bu marka eğitim ve meslek hayatınızda birçok ayrıcalığı garanti etmektedir. Mezun olduktan sonraki hayatımda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin sadece adının bile bana birçok alanda ayrıcalıklar sağladığını gördüm. Dolayısıyla gerek lisans, gerek lisans sonrası hayatımda edindiğim deneyimlerden sonra bugün yeniden tercih yapacak olsam kesinlikle İstanbul Üniversitesi'ni ve Hukuk Fakültesi'ni seçeceğimi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.